Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Sivil toplum örgütlerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli başkanları, her birinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Karışıklık olmaması adına bugün iki ayrı basın açıklamamız olacak. Birincisi İsrail'i kınayan bir açıklama yapacağız. İkinci açıklamamızda Cumhuriyetimizin 100. yılı münasebetiyle yapmış olduğumuz indirim günleri kampanyasıyla alakalı. Onu ayrı yapacağız. İlk önce İsrail'i kınayan bir açıklama yapacağız. Tekrar katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Orta Doğu'da var olduğu günden bu yana bölgeye ve dünyaya acı ve nefret dışında bir duygu yaşatmayan İsrail, hastanelere ve sivil yerleşim yerlerine düzenlediği ve yüzlerce kişinin öldüğü saldırıyla insani değerleri ayaklar altına almış büyük bir savaş suçu işlemiştir. Dünyadaki emperyalist devletlerin ve destekçilerinin bu vahşeti onaylar nitelikteki açıklamaları İsrail yönetimini cesaretlendirmekte, sivillerin yaşadıkları alanlarda vahşet yaymaya devam etmektedirler. Yaşanan bu insanlık dışı vahşet ve saldırıların cezalandırılması, yeri geldiğinde bizlere insanlık dersi vermekten geri kalmayan iki yüzlü devletlerin insafına bırakılmamalıdır. Sessiz kalmak suça ortak olmaktır. Gerçek adalet bu insanlık suçunu işleyenlerin cezalandırılması ve yaptırımlar uygulanması olacaktır. Aksi durumda vahşet son bulmayacaktır. Karabük halkı ve sivil toplum örgütlerinin temsilcileri olarak bu vahşetlere, insanlık suçlarına artık yeter diyoruz. Sabırları ve vicdanları sınayan İsrail yönetimine gerçekleştirdikleri insanlık dışı savaş suçu saldırılarını şiddetle kınıyor ve bu saldırıları gerçekleştirenlerin uluslararası mahkemelerde yargılanarak cezalandırılmasını, barış ve adaletin sağlanmasını talep ediyoruz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.